Merhaba arkadaşlar, Ozceka Gaming'e yeni bir Minecraft'te karşınızdayız. Bugün Hakiki Efsane Part dördü çekiyorum. Evet ve başlıyoruz. Bugün e, aslında şeylerimiz var, demir itemlerimiz var ama olsun. Yine de birazcık demire ihtiyacımız var çünkü demir, demir set yapacağız. Öyle işte. O yüzden mağaraya gitmemiz lazım ve buralarda bir yerde güzel bir mağara vardı. Bolca demiri vardı. Fakat demir şey e, kazmam olmadığı için alamadım hiçbirine. O yüzden de bir sinir anı geçirmiştim ama eğer yerini hatırlıyorsam, aa, bir dakika. Burada mıydı ya? Ben oyun yerini bulup gel. Evet ve işte burası, buldum yeri. Um, şöyle girelim. Yanlış hatırlamıyorsam eğer şurada bir yerde demir olması lazım. Şuralarda bir yerde. Aa, burada işte. Ops. Böyle. Aa, çok da varmış ya. Şaka maka bayağı demir bulduk. Evet. Sonra aa, bak burada da var. Allah. Ha, burada işte. Oh yeah. Demir, demir, demir. Biraz ışıklandıralım. Sonra şurayı böyle çıkması rahat olsun. Şu delikleri de ben ne kadar peaceful modda da olsam kapatmak istiyorum çünkü sonradan şey yani bazen moblar spawnlanabiliyor. <clears throat> Evet ve burada da demir gördüm. Bunu görmemiştim. Şöyle bir dakika biraz ah, altına doğru kazmayı sevmiyorum. Çoğu sefer lavaya düşmüş, düşebil yani lavaya düşersin. En kötü ihtimal. Yani mesela altına doğru kazar, altında lava olur, bilmezsin sen, o lavaya düşersin, sonra bir ton küfür edersin. O yüzden altıma doğru değil, altıma doğru kazmıyorum. Bu arada şey, burayı da peaceful değil, easy yapalım. Çok zor oynamaya gerek yok.
Ve şimdi oğlum her yerde demir var lan. Şöyle. Bunlardan aslında X çıkıyordu ama ben Minecraft'ı bir iki beş oyun çünkü serverlar falan daha basit oluyor. Önceden de söylemiştim. O yüzden normalde ben buraya tek girişimde eğer coal şimdi şey yapsaydım büyük ihtimalle iki üç level almıştım çoktan. Yani çoktan değil ama yine de gir-, girersem mesela yarım saat burada takılırsam ben on level falan alırım belki. Zaten bildiğim kadarıyla demir ve altından başka yere yok. Demir ve cobblestone'dan başka hiçbir şeyde, ee, yani demir ve cobblestone'la, cobblestone her şeyde X çıkıyormuş. Ee, bir iki, bir üç birde öyle duymuştum. Yanlış da olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Kesin bir bilgimi denemedim de. Ama öyle söyledi bir arkadaşım. Hani öyle. Neyse, ben bugün biraz kafayı yedim. Aynı kelimeleri söyleyip duruyorum, sinirlerim bozuldu. Of. Valla şaka maka bayağı da bir coal bulduk. Bayağı da bir demir bulduk. Ee, bu tarafta da coal var ama orada coal'ları almak istediğime emin değilim. Ama demir buldum. Çıkış o tarafta. Aa, su sesi geldi az önce. Ha siktir creeper. Gel hadi gel gel gel. Galiba creeper spawn'u var. Kasıyor. İki tane creeper birden gelince korktum ama koyayım. Neyse, savunma yapmasaydık evimiz sikilmişti. Ya belki burada bir yerde spawner olabilir çünkü burada Şeyler, dörtler çok fazla ve ilgimi çekti. Neyse buraya sonra gez. Oyun zaten kasıyor. Video çektiğim için. O yüzden bir de Creeper tarafından öldürülmek istemiyorum. Patlamak istemiyorum. O yüzden direkt eve gidelim. Lan. Ben bunları almadan hiçbir yere gitmiyorum. Savunma yapmasam belki D B'm sikilmişti az önce. Olamaz. Of. Evet ve gece olmuş. O yüzden kılıcımızı kuşanmamız lazım. Ölmemem lazım çünkü üzerimde de itemler dolu. Aa sabahmış lan, öyle gece geliyor. Şeymiş. Evet ve birazcık birazcık azıcık da olsa ete ihtiyacımız var. Ete ihtiyacımız var. Of, salak salak şarkılar söylüyorum. Yaşım kaç başım kaç ya. Gel buraya inek. Seni aslında eve götürüp Hüseyin'e çiftleştirebilirdim. Şey, Safinaz'la çiftleştirebilirim. Cinsiyetini tam olarak bilmiyorum aslında ama olsun, yine de oyunda cinsiyeti şey yapmıyorlar. Ama vazgeçtim çünkü ete ihtiyacım var ve seni öldürmek zorundaydım. Sorry. Evin çatısı gözüktü. Neyse eve gidelim, videoyu bitireceğim. Az kaldı. Şimdi Hüseyin Bolt gibi. Eğil. Bir dakika, önce şöyle yapalım. Eğil. üç, iki, bir, start. Let's go. La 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 la. Hüseyin Bolt. Evet. Zafer ışık saçar. Evet. Neyse bu videonun da sonuna geldik. beşinci episodda karşınızda yine ben olacağım. Kendinize iyi bakın Joji.